Salam, kanalimi gadirli yzarlaýlary, hoş geldiz. Kanalymyza azylmagy we bu wideony halamagy Hatdan çykarma. Dostlar, Sinem Ünsal atdan çaýkmawak gözaşlar bilen daýmegi bozdy. We hemme kişini dilsiz galdyran bir zady boýun aldy. Nanay sinladim we DYM DYM diýende inme dijek boldy. Gitme, bu erde hemme zady adarys. Zehin we karizma bilen millionlarça adamy özüne çeken aktrisa Sinem Ünsal. Soky söhbetdeşliginde özüne tesir eden gaty agaýry wakany gürrü bermek bilen hemmeleri geň galdyrdy. Aktressaş. Aktrisa gözyaşlaryny saklap bilmedi we "Mendi sinladim we DYM DYM" dedi. Sosyal medyada güçli seslen bu söz. Hakykatdanam bolup geçen zatlar hakda mülerçe reaksiýa we sorak döretdi. Klosekin çeşmelere gör, bulary hemmesi. Sinem bilin üregini döýen bir zady açan gaty akyn ýygnanyşykda bolup geçdi. Aktrisa titrän ses bilen kabir. Dostlary bilen birden özüni ekiz dogan bir zady eşidip. Asuda pursat palaşanlyny atd. Eşidenlerim gaty güçli. Hatda sözlerimem ody diýip, Sinem göze dürtülüp düşündirdi. Şelerde bolsa. Akday erbetleşdirmek istemendigi sepli sözüni kesmezlik ajda reaksiýa bildirmezlik kararyna geldi. Ol gözyaşlary bilen boýun aldy, "Men symazdim, diagiri görüp we ujdup bilirdim." Bu sözler. Daýmegi eketk çykalga bolan şua mezeş agdalary başdan geçiren allary köpüsinde dugudaşlyk döretdi. Sinemi düpgöter ejizlik pursatlaryny bineden edermenligini eşidip, halk geň galdy. Ony ýizi erenleri köpüsi, öz görkezmelerinde öz binini tapandyklaryny sosial ulgamlarda teswir berdiler. Sinem sözüni üstüne etirdi, "Men muaýnanip bilmedim. Baş keşbi wanlandyrmak istemän filmime mezerdi. Adini atmasa-da, eşiden zadini açmasa-da. Çalt çaklamalar üze ÇYKD'ye. Kabir habar beriş serişdeleri muny romantik dönüklik bolup biljekdigini öe sürler, belekiler muny maşgala habarlary gegaldiri bolup biljekdigini adarlar. Sinemi özi, beleki adamlara zyýan bermek istemendigi sepli witmejiklik bermek istemendigini atd. Başgalary goramak üçin özlerinde has gowy saklanmaly zatlar bar diýip. Niýetini daýa döretmek dildigini açkaçan atd.
Şelerde bolsa, bolup geçen wakalary gürrü bermekde dogruçyllyk we duýgusy hatda ýygnanan žurnalist žurnalistlere del tesere etdi. Bir habarçy ondan gürlemdigine ökündigini ajda okdugini sorady, Sinem bolsa saklan ses bilen jogap berdi. Kagt bir zat atmaligim hakda pikir edrin, öne şol pursatda edip bilmedim. Aktrisany ýüzi erijiler goldawlaryň görkezmek üçin sosial ulgamlara çykolar. Sen gaty güçli, Sinem, sa düşünris we sen eke DL Ali teswirler onu Instagram hasabina girdi. Goldaw aş zenany goldan Ali Dudi we muny gysga wagty içinde iberen hatynda tassyklady. Meni bilen bolany üçin sag bol, meni gaty sögüduar. Şübhesiz. Bu pursat soňky günlerde iň köp gürlänleri birine öwrüldi we Men I. Seredip, DYM DYM jümlesi sosial ulgamlarda emarady. Bu şatlyk.